Merhabalar. Bu dersimizde belgemize resim eklemeyi ve o resimler üzerinde bazı işlemleri yapmayı öğreneceğiz. Ekle sekmesine geldiğimizde resimlerle ilgili iki tane komut görüyorum. Birinde resimler yazıyor, birinde çevrim içi resimler yazıyor. Resimler komutu belgeme bilgisayarıma kayıtlı olan resimlerden birini eklememi sağlar. Çevrim içi resimler komutu ise internet ortamından bir resmi bulup belgeme eklememi sağlar. Resimler komutunu verdiğimde gelen resim ekle penceresi resim seçip ekleyebildiğimiz bölümdür. Eklemek istediğimiz resim neredeyse, masa üstünde mi, belgelerde mi, farklı bir klasörde mi, neredeyse oraya geliyorum. Eklemek istediğim resmin üzerine bir kere sol tıklayıp ekle komutu vermem, o resmi belgeye eklemem için yeterli. Şimdi bu resimler üzerinde işlem yapmayı öğreneceğiz. Bakın, boş bir yere sol tıkladığımda resimlerle ilgili işlem yapacağım menü ortadan kalktı. Ama resmin üzerine sol tıkladığımda resim araçları biçim sekmesi aktif bir şekilde karşıma geldi. Demek ki resim üzerinde bir işlem yapacaksak resim seçili olmalıymış. Mesela şu anda ortada logo, etrafında da lacivert bir fon görüyorum. Eğer arka planı kaldırmak istiyorsam normal şartlarda biz bunun için resim düzenleme programlarını kullanırız. Fakat Word buna izin verir. Resim araçları biçim sekmesinde arka planı kaldır diye bir komutum var. Buraya sol tıkladım. Boş bir yere tıkladım tekrar. Bakın arka planın kalktığını gördüm. Ctrl Z ile tekrar bu işlemi geri aldım. Farklı bir komut görelim. Yine resim seçili olmak zorunda resim üzerinde işlem yapmamız için. Bakın burada düzeltmeler diye bir komutumuz var. Etrafında zaten simgeye bakarsak güneş resmi var. Yani sanki parlaklıkla alakalı bir şey. Bu komut resmimizin parlaklığını ayarlayabildiğimiz yerdir. Bu parlaklıklardan hangisi bizim hoşumuza gidiyorsa onun seçimini yapmamız yeterli. Yani üzerine bir kere sol tıklarsak şu anda ön izlemede görmüş olduğumuz parlaklık karşımıza gelecektir. Evet, sol tıklıyorum. Bakın şu anda resmimin parlaklığını değiştirdim. Sonradan tekrar bunu sıfırlamak istersek, eski haline geri döndürmek istersek yine resim araçları biçim sekmesinde resmi sıfırla diye bir komutumuz var. Buraya tıkladığımda resmim tekrar orijinal haline geri dönecektir. Şimdi renk komutuna gelelim. Burada da yine resmin orijinalliğini bozmadan farklı renklerle görselliğini değiştirebildiğimiz bir bölüm geliyor karşımıza. Seçim yaptığımız takdirde buradaki renklerden hangisini istersek o şekilde resmimizin değiştiğini ve dönüştüğünü göreceğiz. Sol tıkladığımda şu anda resmimin renginin değiştiğini görebiliyorum. Ctrl Z ile bunu yine geri aldım.
Resim araçları biçim sekmesindeki bir diğer komutumuz artistik efektler. Bakın normalde biz bu işlemleri Photoshop gibi böyle resim düzenleme programlarında gerçekten çok fazla uğraş vererek yapıyoruz, buradaki efektleri o şekilde veriyoruz. Ama Word bazı hazır efektleri karşıma getiriyor ve bunlardan hangisini istersem üzerine bir kere sol tıklamam yeterli oluyor o efekti onaylamak için. Evet, sol tıkladım. Şu anda karşımda yeni vermiş olduğum efektle beraber resim duruyor. Evet, resmi sıfırla komutunu veriyorum. Burada resmi değiştir diye bir komutumuz var. Şu anda seçili resmi başka bir resimle değiştirmek istersem bunu kullanabilirim. Bunun yerine tabii bu resmi silip yeni bir resim de ekleyebiliriz. Fakat yine biz komutumuzu görelim. Resim değiştir komutu verdiğimde karşıma bir seçenekler bölümü çıkıyor. OneDrive dedi, yani bizim hesabımızda eğer bulut hesabımızda bir resim kayıtlıysa o resmi bu resmin üzerine ekleyebiliyoruz. Bing resim arama, Bing çevrimiçi resimlerde değineceğim tekrar. Microsoft'un Google'a rakip olarak üretmiş olduğu bir arama motorudur. Yani buradan bir resmi search edip yine bu resmimizin üzerine ekleyebiliriz. Ama biz dosyadan, yani kendi resim dosyalarımızdan birini ekleyelim bunun üzerine. Mesela bunun siyah fonlu hali var. Ekle dediğimde bakın o resimle değiştiğini görüyorum. Resimleri sıkıştır komutu resmimizin kapasitesini, yani boyutunu ayarlayabildiğimiz bir yerdir. Dosyada görsel öğeler ne kadar fazlaysa, yani ne kadar çok resim varsa dosyamızın kapasitesi de o kadar büyük oluyor. Hatta o kadar fazla oluyor ki bazen biz bir Word dosyasını mail kanalıyla başka birine gönderemeyebiliyoruz. Görsel öğelerin fazla olup boyutunun artmasından dolayı. Biz dilersek resimleri ekledikten sonra resimleri sıkıştır komutu sayesinde bu resimlerin boyutuyla oynayabiliriz. Fakat bazen çözünürlüğüne de etki edebilir, bilginiz olsun. Mesela ben bunu birine mail kanalıyla göndermek istiyorsam burada en küçük boyuta getirebilirim. Tamam dediğimde bakın görselliğin biraz daha düştüğünü, çözünürlüğün biraz daha düştüğünü görebiliyoruz. Yine resmi sıfırla komutu vererek resmi orijinal haline tekrar geri getirdim. Resim stilleri komutu sayesinde resmimizin genel görünümünü değiştirebiliriz. Buradaki alt oka basarak galerinin tamamını görebilirim. İstediğim şeyin üzerine geldiğimde zaten aşağıda ön izlemede nasıl bir değişiklik olduğunu görüyorum. Bir çerçeve mesela ekleyebiliriz. Üzerine sol tıkladığımda seçim yaptığım stille beraber resmimin karşıma geldiğini görüyorum. İstersek dış çerçeve rengini değiştirebiliriz. Bakın resim kenarlığı diye bir komutumuz var. Buraya gelerek istediğim renk hangisi ise o resmin seçimini yapmam çerçeve rengini değiştirmem için yeterli. Bu bölümde size resim efektlerini de göstermek istiyorum. Resim efektlerinden resmimize parlama, yansıma, hatta 3D görünüm verebiliyoruz. Bakın resim efektlerine geldim.
3B görünüme geldim. Buradan hangisini istiyorsam onun seçimini yapmam yeterli olacaktır. Şu anda resmim 3 boyutlu bir görünüme sahip. Mesela buna bu haldeyken yansıma efekti de verebiliriz. Resim efektlerine yine geldim. Yansımaya geldim. Bakın burada ne kadar yansıyacağı, yani o yansımanın uzunluğunu seçebildiğimiz bölüm de var. Seçim işlemini gerçekleştirdim ve şu anda yansıma efektiyle beraber 3 boyutlu resmim karşımda bulunuyor. Şimdi sizlere konumu ve metni kaydır komutlarını anlatmadan önce boyutlandırma komutunu anlatmak istiyorum. Resmimi tekrar ekleyeceğim. Ekle resimler komutunu verdim. Resmimi seçip ekle butonuna bastım ve karşıma geldi. Önce resmimizin boyutunu nasıl ayarlayabiliriz? Beraber bir bunu görelim. Bakın resim seçiliyken resmin etrafında noktalar çıkıyor, görüyor musunuz? Bu noktaları tut, çek, bırak yaparak biz resmimizin boyutunu ayarlayabiliriz. Eğer soldaki veya sağdaki noktadan tutup çekip bırakırsam, ki bu noktaların üzerine geldiğimde sol sağ ok işaretleri çıkıyor. Tut, çek, bırak yaptığımda bakın resmin orijinalliğini bozdu. Çünkü bu resmi sanki biraz uzattı, değil mi? Peki Ctrl Z ile geri aldım. Alt veya üst noktalardan tut, çek, bırak yaparsam bu sefer yine resmimin orijinalliğini bozdu. Çünkü resmi şişirdiğini görüyorum. Tekrar Ctrl Z ile geri aldım. Biz resmimizin orijinalliğini bozmadan boyutlandırmak istiyorsak genelde köşe noktalardan tut, çek, bırak yaparız. Bu resmin genişliğini ve yüksekliğini orantılı bir şekilde ayarlar çünkü. Bu işlemi yapabildiğimiz bir bölüm daha var. Resim araçları biçim sekmesinde bakın burada boyut bölümü var. Burada yükseklik veya genişlik fark etmez. Herhangi birini artırdığımda ikisi orantılı bir şekilde, genişlik ve yükseklik orantılı bir şekilde resmimin boyutunun ayarlandığını görüyorum. Evet, noktalardan bahsetmişken üst noktamızın en üstünde bir ok işareti var. Dönen bir ok işareti var. Bu da resmimizi döndürmemizi sağlar. Şimdi beraber resmimizi kırpmayı öğreneceğiz. Resim seçiliyken yine resim araçları biçim sekmesinden kırp komutunu verdiğimde bakın bu biraz önceki noktalar böyle çizgilere dönüştü. Kırpmak istediğimiz alanı kendimiz belirliyoruz. Mesela sol tarafta şu kadarlık bir alanın kırpılmasını, sağ taraftan şu kadarlık bir alan, üst taraf ve alt taraftan kırpmak istediğim alanları da seçiyorum. Kırp komutuna tekrar bir daha sol tıkladığımda sadece istediğim alanın karşımda kaldığını görebiliyorum. Bu işlemi yapmak için resmi resim düzenleme programına atıp orada kırpıp tekrar Word'e eklememize gerek yok. Word 2016 resmimizi kırpmamız için bir seçenek koymuş. Tıkladığımız zaman resmimizi istediğimiz gibi kırpabiliyoruz.
Şimdi konum ve metni kaydır komutlarına gelelim beraber. Normalde Word'de herhangi bir nesnenin üzerine geldiğimde dört yöne ok işareti çıkar. Ve bu dört yöne ok işareti nesneyi taşıma işaretçisidir aslında. Yani sol buton basılıyken sürükle bırak yaptığımda normal şartlarda bu nesneyi taşıması gerekir. Fakat Word her bir nesneyi aslında bir karakter gibi gördüğü için bunu yapmamıza izin vermez. Peki ben bir resmi burada değil de tam ortada istiyorsam ne yapacağım? Yani bu taşıma işlemi nasıl gerçekleştireceğim? Metni kaydır komutu sayesinde. Bakın yine resmim seçili. Resim araçları biçim sekmesinde metni kaydır komutunu verdim. Buradan kareyi seçiyorum. Şu anda sol buton basılıyken resmi istediğim yere taşıyabildiğimi görüyorsunuz. Bakın bunu genelde yapamıyoruz. Yani belgeye bir resim ekliyoruz fakat o resmi istediğimiz yere sürükleyip bırakamıyoruz. Bu işlemi yapmak istiyorsak metni kaydır komutu vermemiz gerekiyor. Burada farklı seçenekler de var. Mesela sıkı. Sıkı dediği nedir? Bu resim eğer yuvarlak bir resim olsaydı ve etrafında metinler olsaydı etrafındaki metinler şöyle sağdan ve soldan yuvarlak olduğu için bu resmi sıkıştırırdı. Yani sıkı dediğimiz olay bu. Kare seçili şu anda. Eğer etrafında metin olsaydı ki birazdan göreceğiz böyle bir örneği. Metin olsaydı ne olacaktı? Bu sefer de etrafında, yani bu resmin etrafında kare şeklinde o metinleri görecektim. Birazdan böyle bir örnek yapacağız. Şimdi aynı yerden metni kaydır komutu verip metinle aynı hizaya diyerek kare komutumu iptal ettim. Bunun yanına metin yazalım. Zehra Okulları diyorum. Bunu seçili hale getirdim. Ctrl C ile kopyaladım. Ctrl V'yi basılı tutarak satır sayımı artırıyorum. Evet. Biz bazen şöyle şeyler isteyebiliyoruz. Resim ekledikten sonra yanındaki metinlerin alt hizadan değil de üst hizadan başlamasını isteyebiliyoruz. Mesela bir CV hazırlayacağım. Resmin alt hizasından değil, üst hizasından başlamasını isterim değil mi metinlerin? Dolayısıyla resim araçları biçim sekmesine gelip konum komutunu veriyorum. Bakın buradaki görseller de zaten bize açıklamış. Sen resmi nerede istiyorsun? Sol üstte mi? Ortada mı? Sağ üstte mi? Bunlardan hangisini istiyorsak seçim gerçekleştirmemiz yeterli olacaktır. Metni yukarıya çıkartmak için konum komutu vermemiz gerekiyormuş. Peki ben bu resme şimdi bir de stil vereceğim. Biraz önceki gibi bir stilimiz olsun.
Şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bakın ben burada konum komutu verdiğimde aslında otomatik olarak metni kaydır komutu da vermiş oluyorum. Görüyor musunuz? Biraz önce metinle aynı hizayı işaretlemiştim. Orijinal haline geri getirmiştim. Ama konum verdiğimde kare otomatik bir şekilde işaretli karşıma geldi. Yani şu anda aslında ben konum vererek kareyi de işaretlemiş olmuşum. Peki hani biraz önce bahsetmiştim ya, eğer kare seçili ise etrafındaki metinler karevari olur diye. Bakın ben bunu kare seçili olduğu için istediğim yere çekip bırakabilirim. Şöyle ortaya bir yere getirdim bıraktım. Bakın dikkat edin, etrafındaki metinler kare şeklinde duruyor. İşte kare dediğimiz olay budur. Peki ben sıkıyı işaretleyince ne oluyordu? Şu anda bu görselim yuvarlak olduğu için metinlerin bu görseli sıkı sıkıya sarması lazım. Bakın içeriye doğru girdiğini görüyor musunuz metinlerimin? Sıkı sıkıya sarmış değil mi? Yine burada farklı komutlarımız var. Mesela metnin önüne dersem resim metnin ön tarafına geçer. Ama dolayısıyla arkadaki metni okuyamam. Aynı yerden metnin arkasına dersem bu sefer de resmim metnin arka tarafında kalır. Evet, biz yine sol üstte kalmasını sağlayalım. Bakın kare yine otomatik olarak kendiliğinden seçili bir hale gelmiş. Farklı bir uygulama daha yapıp resimler konusunu bitireceğim ve çevrim içi resim nasıl ekleyebiliriz onu göstereceğim. Alt tarafa bir görsel daha ekliyorum. Burayı sildim. Yine ekle resimler. Ya mesela birden çok resim ekledim ve bu resimlerin üst üste görünmesini istiyorsam ne yapacağım? Şimdi bunu göstermek istiyorum size. Yani böyle ayrı değil, üst üste görünmesini istiyorum. Şimdi ben bunu sürükleyip bunun üstüne bırakamıyorum. Çünkü tamam birinci resim için kaydır komutunu verdim ama ikinci resim için henüz metni kaydır komutunu vermedim. Öyleyse bu resimde seçtim. Metni kaydır, işte kare olsun. Bunu işaretledim. Bakın üzerine getirdim ama şu anda diğer görselim arkada kaldı. İşte biraz önce bahsetmiş olduğum, bunu metinle gösterdim size ama metnin önüne, metnin arkasına komutları burada da işimize yarıyor. Mesela ben bir işte görsele grafik eklemiş olayım. O grafiğin ön tarafına bir tane resmin görünmesini istiyorum. Ama bazen grafik o resmi kapatabiliyor. Peki böyle durumda benim ne yapmam lazım? O nesneyi seçili hale getirip metni kaydır komutunu verip metnin arkasına demem lazım ki diğer resim de ön tarafa çıkabilsin. Evet, şimdi bu resimleri sileyim. Son olarak bir de Çevrim içi resimler komutunu görelim ve resimler komutunu bitirelim. Ekle sekmesinden çevrim içi resimler komutu verdiğimde karşıma gelen resim ekle penceresinde iki farklı seçenek görüyorum. Biri OneDrive, biri Bing resim arama. OneDrive dediği bizim kendi bulut hesabımız. Yani eğer bir OneDrive, Microsoft hesabımız varsa ve daha önceden ben bu bulut sistemine bir görsel attıysam o görseli belgeme eklemek için kullandığım bölüm. Bing resim arama dediği de Bing, tekrar söylüyorum, Microsoft'un Google'a rakip olarak üretmiş olduğu bir arama motorudur. Çevrim içi ortamda resim arayıp bulup bunu belgeme eklememi sağlar. Bing resim aramada resim ara bölümüne tıkladım. Buraya işte ne resim istiyorsam onu yazıyorum. Sonra arama butonuna tıkladığımda karşıma onunla ilgili görsellerin geldiğini görüyorum. Hangisini eklemek istiyorsam seçim işlemini gerçekleştirip ekle butonuna basmam belgeye o resmi eklemem için yeterli olacaktır. Onun dışında yine resim seçiliyken resim araçları biçim sekmesi geliyor ve biraz önce görmüş olduğumuz tüm ayarlar bu resimler üzerine de yapılabiliyor. Hızlı bir şekilde resim ekleme konusunu özetleyerek dersimizi tamamlayalım. Ekle sekmesinden resimler komutu verdiğimde bilgisayarıma kayıtlı olan herhangi bir resmi belgeme ekleyebiliyordum. Bilgisayarımda neredeyse bu görsel, eklemek istediğim görsel neredeyse seçim işlemini gerçekleştirip görselin üzerine bir kere sol tıklayıp ekle komutu vererek belgeme ekleyebiliyorum. Sol buton basılıyken köşe noktalardan boyutlandırmasını yapabiliyorum ve orijinalliğini köşe noktalardan tuttuğum için bozmuyorum. Ben sadece logo kısmının kalmasını istiyorsam ve bu resimdeki diğer kısımların kırpılmasını istiyorsam kırp komutunu veriyordum. Kırpmak istediğim alanları mouse'un sol butonu sayesinde sürükle bırak yaparak belirliyorum. Ve kırp komutunu tekrar verdiğimde sadece istediğim alanın karşımda kaldığını görüyorum. Biz bu resmin görünümünü değiştirmek istiyorsak resim stillerine gelip alt oka basıp bu galeriden istediğimiz herhangi birini seçebiliriz. Ve resme kenarlık rengi vermek istiyorsak resim kenarlığına gelip bakın bu çerçevenin rengini de yine aynı yerden değiştirebiliriz. Resim efektlerine geliyorum. Eğer ben buna bir 3 boyut vermek istiyorsam bakın en aşağıda 3B döndürme diyor. Buradan hangisi hoşuma gittiyse onun seçimini gerçekleştiriyorum. Yine aynı yerden yansıma efekti de verebiliyorum. Hatta bir de parlama efekti verelim. Resim efektlerine geldim. Parlamaya geldim. Bakın burada mesela turuncuyu seçtim. Etrafında turuncu bir parlaklık görebiliyorum. Şimdi tekrar bir daha görsel ekleyeceğim ve metin kaydırmayı göstereceğim. Bunu sildim. Aynı yerden ekle resimler komutu vererek Görselimi ekledim. Boyutlandırdım. Yine bir stil verelim şöyle. Evet. Bakın ben sol buton basılıyken normalde bu resmi istediğim yere sürükleyip bırakabilmem gerekir. Fakat Word'de bu işlemi gerçekleştirebilmem için öncesinde metni kaydır komutu vermem gerekiyordu. Resim seçili, resim araçları biçim sekmesine geldim. Metni kaydır komutunu verdim. Kareyi işaretliyorum. Sol buton basılıyken artık ben bunu istediğim yere sürükleyip bırakabiliyorum. Peki bu işlemi iptal edelim. Yine geldim metni kaydır deyip metinle aynı hizaya dediğimde kare komutunu iptal etmiş oluyorum. Hemen yanına metnimi yazdım. Ctrl C ile kopyalayıp Ctrl V'yi basılı tutuyorum. Satır sayımızı artırmak için. Ben metni resmin üst hizasına çıkartmak istiyorsam resim araçları biçim sekmesinden konum komutu vermem gerekiyordu. Resmi hangi konuma getirmek istiyorsam, sol yukarı mı, sağ yukarı mı, ortaya mı, nereye getirmek istiyorsam seçimi gerçekleştirmem yeterli oluyordu. Ve ben konum komutu verdiğimde aslında otomatik olarak metni kaydır komutunu da vermiş oluyordum. Metni kaydır komutuna tıkladığımda bakın şu anda kare işaretli bir şekilde karşıma geliyor. Oysa ki ben sadece konum komutu vermiştim. Peki kare işaretli olduğu için artık ben bunu istediğim yere sürükleyip bırakabilir miyim? Tabii ki. Bakın şöyle bir yere getirdim ve bıraktım. Kare işaretli olduğu için yine bu şeklin etrafındaki metinlerin kare vari olduğunu görüyorum. Peki bu seçiliyken aynı yerden sıkı dersem ne oluyor? Sıkı dersem de metin şekli sıkı sıkıya sarıyor. Yani şu sağ tarafta bir girinti oldu. Aşağı taraflarda bir girinti oldu. Sol tarafta küçük bir girinti görüyorum. Tabii tam istediğimiz gibi olmayabilir. Çünkü bu space bar boşluklarından keserek resmi sarmaya çalışıyor. Ama şu anda kare değil, resmi saran bir metin görüyorum. Yine burada metnin önüne, metnin arkasına gibi komutlarımız var. Metnin önüne dediğimde resim metnin ön tarafına geçiyor. Arkadaki metni okuyamıyorum. Metnin arkasına dediğimde bu sefer de görselim metnin arkasında kalıyor. Son olarak bir de çevrim içi resim ekleyip dersimizi tamamlayalım. Ekle sekmesinden çevrim içi resimler komutu veriyorum. Karşıma gelen pencerede OneDrive ve Bing resim arama bölümü var. OneDrive dediğimiz şey Microsoft'a ait bir bulut hesabı. Bing resim aramada bir search programı Google gibi. Aramak istediğim metni buraya yazıp git butonuna basıyorum. Karşıma gelen görsellerden hangisini istiyorsam seçim işlemini gerçekleştirip ekle butonuna basmam o görseli belgeme eklemem için yeterliydi. Onun dışında biraz önce bahsetmiş olduğumuz biçim sekmesindeki tüm komutlar çevrim içi eklediğimiz resimlerde de geçerlidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.